Nesine.com takipçileri, bugün sizler için Nikaragua Ligi maçlarını konuşacağım. İlki Las Sabanas Jalapa. İki takım da oradan birbirinin küme düşme pozisyonunda, rakibi durumunda kalan 4 maç öncesinde ikisi de doğrudan bu hattan çıkmak istiyor ya da en kötü play-out oynamak zorundalar. Las Sabanas takımının ben dış sahada yetersiz kalan Jalapa karşısında artık üstünlük sağlayacağını düşünüyorum. Bu maçta ev sahibi galibiyeti bekliyorum. Managua Ocotal maçında tercihim 1 ve 2.5 üstü. Managua'nın tek amacı ilk ikide sezonu bitirip doğrudan yarı finale çıkabilmek ve geçen sezon kaybettiği finali telafi edebilmek. Ocotal takımı küme düşme pozisyonunda doğrudan. İşi hiç kolay değil. Kalan 4 maç öncesinde 33 puanla 3 rakibini birden yakalamak zorundalar. 31 puanlalar. Ama fikstürleri zor. Ben burada onlara şans vermiyorum. Tercihim 1 ve 2.5 üstü. Diriangen Chinandega mücadelesinde önerim doğrudan 2.5 üstü olacak. Diriangen ülkenin eski camiası, en çok şampiyonluk yaşayan camiası. Hedef ilk ikide bitirip doğrudan yarı finale çıkabilmek. Chinandega'da playout bölgesinin 7 puan üzerinde, aynı zamanda bu sezon playoff mücadelesi de veriyor ligde normal sezonda. İki takımın da hücum hattı fena değil. Ben burada gol üstü bekliyorum. Walter Ferretti Real Madrid bir beklediğim bir maç. Walter Ferretti derbi galibiyetle çıktı, moralli. Real Madrid playout bölgesinde ama dış saha performansı hiç iyi değil. 6 maçın 5'ini kaybetti. Burada da onlara şans vermiyorum. Ev sahibi galibiyeti bekliyorum. Son olarak Real Esteli Juventus FC mücadelesi. Burada da son iki sezonun şampiyonu Real Esteli son dönemde zorlu fikstürün etkisiyle puanlar kaybetti ama bunları telafi edebilecekleri 4 maç var önlerinde ve artık ilk ikideki yerlerini kaybetmemek istiyorlar. Çünkü 2 maç daha az yapmak anlamına geliyor bu durum. Juventus'un dış saha performansı iyi değil. Ben burada da Real Esteli galibiyeti bekliyorum. Yani ev sahibi galibiyeti değerlendirilebilir. Herkese alacakları kuponlarda bol şanslar.